Merhabalar. ÜMRANİYE İNKILAP Mahallesi'nde satılık bir daire portföyü tanıtacağım size. Daireden giriş yaptık. Burası girişte hemen sol tarafta L şeklinde bir banyosu mevcut. Hilton kabini var. Hemen köşede bir duşakabini ve gömme rezervuar var. Giriş şekli. Koridoru da L şeklinde. Kapıdan girdiğimiz zaman şöyle L şeklinde içeri doğru devam eden bir koridoru var. Görüntülü diyafonlu. Hemen burada bir çocuk odası var. Çok büyük bir oda değil. Uzunlamasına giden bir oda. Şöyle göstereyim size. Daha önceden bir kiracı oturmuş burada. Ki buraya da çocuk odası olarak kullanmış yüksek ihtimalle. Ona göre oraya bir duvar kağıdı çalışması yapmış. Burası evin en küçük odası. Bina açık otoparklı. Krediye uygun. Hemen arka tarafında küçük bir çardağı var. Ve bir taraftan giriş, bir taraftan çıkış yapılacak şekilde binaya yetecek büyüklükte bir açık otoparka sahip. Koridordan gene devam ediyoruz. Burası yatak odası olarak kullanılmış. Şöyle hemen köşesine doğru içerlek bir kısım var. Buraya da gömme dolap konmuş tahmin ediyorum. İzlerden belli. Oldukça derinlemesine giden bir bölüm var burada. Şu geri kalan kısım da normal yatak odası olarak kullanılmış. Yatak, baza ve dolap şeklinde. Burası salon bölümü. Salonu bu şekilde. Salonda bir tane açık balkonu mevcut. Camlarda kilitler var. Dış cephesinin mantolaması, ısı yalıtımı yapılmış. Çok eski bir bina değil. Şurada hafiften bir boya döküntüsü olmuş. Şöyle göstereyim size. Balkon büyüklüğü bu şekilde. Otoparkın giriş kısmı buradan arkaya doğru devam ediyor. Yine diğer taraftan da çıkış vermişler. Ayrıyeten de ön tarafında da kullanım alanı mevcut. Hemen şu karşıdaki binaların arkası Akyaka Alışveriş Merkezi. Oraya yürüme mesafesinde. Aynı zamanda yukarı yürürseniz de Ümraniye Devlet Hastanesi'ne ve yeni yapılan, bu sene açılacak olan metroya ulaşmış olursunuz 3 dakika içinde.
Burası da mutfak bölümü. Mutfak ideal ölçülerde. Sağ tarafa şu ufak bir masa konulabilir. Buzdolabı yeri zaten hazır. Mutfak dolaplarında herhangi bir deformasyon yok. Sadece çekmecelerin ayarlarının falan yapılması lazım. Kombisi yeni gibi. Çok az kullanılmış belli. Bakımlarında yapıldığı söylendi bana. Herhangi bir arızası, bir şeyi yok. Yani kullanıma hazır. Dairemiz bu şekilde. Videonun altına telefon numaramı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçebilirsiniz. İyi günler dilerim.